Arkadaşlarım, öncelikle arkadaşlarım diyorum. Bu mutlu günümde arkadaşlarıma önceden haber vermedim. Özellikle bugün genel kurulu organize edilmesinde <laughs> başrolü çekti. Ama bugün de sizlerle birlikte olmak beni de mutlu etti. Dediği gibi başkanımızın ileride çocuklarımıza anlatacağımız şeyler var. Evet, ama biz 3 yıl birlikte büyük emek sarf ettik, büyük çabalar gösterdik. Bugünü de yine sizlerle bir 5 dakikada olsa <laughs> geçirmek istedim. Hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Nikahımı bekliyorum.
Toplu fotoğraf çekiyor. Sayın Başkanım, yolcu edeceğiz. Fotoğraf çekebilir miyiz?
Tabii ki zaten genel kurulumuz da sona erdi. Son söyleyeceğim mesajın varsa senin yeni seçilen yönetim kurulu adına sonrasında bitirelim.
Evet. Ben söyleyeyim o zaman, bitirelim. Evet. Evet. Arkadaşlar, genel kurulumuzu Hüseyin kardeşime birkaç kelime cevap vermek istiyordum ama Funda Hanım çok yumuşattı ortamı. O yüzden bu beyaz gelinliklerle, tertemiz gelinliklerle içeri girmesi genel kurulumuza da güzel bir nokta koydu. Genel kurulumuza katılan tüm üyelere tekrar 2 yıllık dönem için, yeni seçilen arkadaşlara kabul ettiğiniz için, bizlere tekrar görev verdiğiniz için yönetim kurulu arkadaşlarım adına, tabii biz görev bölümü yapmadık. Bizde böyle bir şeyimiz var. Daha yönetim kurulu başkanının kim olacağı da belli değil. Belki başka bir arkadaş olabilir. Onların adına konuşuyorum. Tekrar görev verdiğiniz için hepsinin adına teşekkür ediyorum. İnşallah bu inancınızı boşa çıkarmayız. Ama en başta söylediğim gibi burada olan bütün arkadaşlarımın ve olmayan bütün arkadaşlarımın yönetim kurulunu, derneği yönetme işini yönetim kuruluna bırakmamasını arzu ediyorum. Katılın, bizlere destek verin. İşte 3 yılda geldiğimiz nokta ortada. Kafeteryalardan başladık. Dernek merkezini kurduk. Bugün otellerde paneller ve kongreler yapıyoruz. Biz görev bölümü yapar yapmaz önümüzdeki senenin planlamalarını yapacağız. 3 yıl evvel şunu yapacağız diye söz vermiştik arkadaşlara. Bir bağımsız denetim dergisi çıkaracaktık. Bunu beceremedik. Bakın bir öz eleştiri yapayım. Çünkü o da bir maliyet. Ama onun kaynağını da oluşturduk. Hemen onun çalışmasına başlıyoruz. Türkiye'de ilk defa bağımsız denetimle ilgili bir dergi yapacağız. 3 ayda bir çıkacak, planlaması hazır. 2018'de ilgili kongreyi planladık. 2 üniversite veya 3 üniversite ile birlikte yapacağız. Bize artık biz onlara yanımızda olur musunuz diyorduk. Şimdi onlar siz bizde olur musunuz diyorlar. Ya çünkü Baduder'in marka değeri Çok önemli arkadaşlar. Şirketlerin marka değeri gibi. Hatta bu dönem genel kurulumuzda bir hocamızın tavsiyesiyle ünvanımızı değiştirecektik. Çünkü uzman kelimesi bağımsız denetimle birlikte olmaz diye bir fikir söylemişti bize. Fakat uygun bir ünvan bulamadığımız ve markamızın bilinmesi nedeniyle o ünvan değişikliğini gündeme almadık. Baduder olarak biliniyoruz. Önümüzdeki senelerde, önümüzdeki 2 senede, 2 sene sonra inşallah daha büyük otellerde, daha büyük organizasyonlarda yönetimde görev alan almayan bütün arkadaşlarımla birlikte ve sizlerle birlikte çok şeyler başaracağımıza canı gönülden inanıyorum. O yüzden tekrar, tabii ben de arzu ederdim Hüseyin kardeşime bir kelime söyleyeyim. Keşke burada 2 liste olsaydı, 3 liste olsaydı. Çünkü listelerin olması heyecan katıyor. Daha fazla çalışma hırsı veriyor. Funda Hanım da diyor ki başkan gideceğiz lütfen kısa kes diyor. O yüzden tekrar teşekkür ediyorum. Dışarıda ikramlarımız var. Sayın Divan'a da teşekkür ediyorum. Kırmadılar bizi. Sağ olun, var olun. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Evet, genel kurulu kapatıyorum.